Evet, herkese merhaba. Samet merhaba.
Selamlar Alp, nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
E, F O W Summit'in ikinci gününde e, öğleden sonra oturumlarını başlatıyoruz. Samet'le birlikteyiz. E, Samet'le açacağız bu oturumları. E, tekrar hoş geldin e, Samet. E, hem çok değerli bir girişimci hem de e, Yolcu üç yüz altmış'ın e, bir yandan Chief Brand Officer'ı. E, bugün bizde olacak ve e, özellikle e, uzaktan çalışma ve uzaktan çalışma döneminde gig ekonomisinin e, nerelere gelebileceği ve öneminden bahsedecek. E, seninleyiz Samet. E, seni dinliyoruz. Hoş geldin tekrar.
Te- teşekkür ederim Alp, hoş bulduk tekrardan. Ee, aslında bugün e, çok e- önemli iki konuyu bir e, oturumda anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Hatta birleştirmeye çalışacağız. Çünkü açıkçası pandemiyle birlikte e, çok çok daha hayatımıza giren, hızlıca giren ve çok daha stratejik olan e, uzaktan çalışma kültürü. Bir de aslında gig ekonomisinin yıllardır ilerleyen bir büyümesi var ve bunun da aslında e, pandemiyle birlikte çok farklı yönde etkileşimini biz e, gözlemliyoruz. E, ki bugüne kadar gig ekonomisiyle ilgili olarak hani Türkiye'de belki bu konuda ilk yazan kişilerden biriyim. Hani bu konuyu gündeme getiren, anlatan kişilerden biriyim. Çünkü e, dünyanın en önemli şirketleri Airbnb gibi, Uber gibi, Lyft gibi e, şirketlerinin bu konuyu çok farklı bir yerden ele alarak büyüdüğünü e, çok yakından gözlemledim.
Kesin. Hı hı.
E, ve bunun tabii çok farklı eksenlerdeki yaklaşımları da var ki birazdan anlatacağım e, dinleyenlerimize. E, onun dışında uzaktan çalışma, yani pandemiyle birlikte kimsenin olmaz dediği hep beraber yaşadık. E, yani açıkçası uzaktan çalışma kültürünün nasıl doğduğu ve şu anda neden aslında hayatımıza bir gerçek olduğunu yine biraz anlatacağım sizlere. E, tabii ki e, bunu anlatırken de e, bir yandan da bizim e, Yolcu üç yüz altmışta da uzaktan çalışma kültürünün kalıcı hale gelmesinin de etkilerini, yansımalarını ve bu aslında iki kültürün nerelerde birleştiğini de kısaca bahsetmeye çalışacağım.
Hı hı.
Umarım keyifli, güzel, dolu dolu bir e, panelimiz olur diyelim.
Harika.
Şimdi şöyle,
Tam bir bir işin geleceği etkinliği. Ee, sen, seninleyiz, seni dinliyoruz.
evet, evet Alp, kesinlikle yani işin geleceğinin çok merkezinde bir konuyu konuşuyoruz. Çünkü gig ekonomisine baktığımız zaman şimdi birçok kişi için bu kavramlar yeni gelebilir. Anlaşılması zor kavramlar. Hatta birçok da iç içe geçen kavramlar. Şimdi bizim hayatımızda şöyle gerçekler var. İşte freelancerlık gerçeği var baktığımız zaman. Freelancerlık nedir? Hani belirli bir müşteri, belirli bir iş odaklı kısa süreli çalışmadır. Ama bir yandan aslında kısa süreli çalışmaların da farklı modelleri de var. Yani siz gidersiniz, Şöyle hayal edelim. Bir yerde uzun soluklu çalışma yapıyorsunuzdur. Yani bir şirkette siz sigortalısınızdır. Ama sigortalı olmadığınız bir dünyada farklı şirketler için farklı işleri ister bir günlük, ister bir saatlik, ister bir aylık yapabilirsiniz. Ve bunda bu formatlarda bazen bir hizmet işi de sunabilirsiniz. Bazen bir yazılım işi de sunabilirsiniz. Bazen baktığınız zaman da e, bunlarla ilgili tasarım işi de sunabilirsiniz. Şimdi bunların çeşitliliği her geçen gün artıyor. Çünkü neden artıyor? Çünkü online dünyada artık teknolojinin de desteğiyle birlikte birçok pazar yerleri doğmaya başlıyor. Ve pazar yerleri de insanların aslında o tek seferlik işler için çok daha kısa sürelerde insan kaynağı bulabilmesine olanak tanıyor. Bir rekabet ortamına olanak tanıyor.
Kesinlikle.
Bir gelir modeli ortamına olanak tanıyor. O yüzden bu gig ekonomisi kavramı aslında birçok farklı modelin birleşimiyle gelişen bir ekonomi kavramı ki hani rakamlarla biraz gideyim, sonra örnekler de ben vereceğim sizlere. Şimdi rakamlara bakıyoruz. Yani gig ekonomisi dediğimiz bu evrende, yani hep genel Amerika'dan geliyor bu rakamlar şu anda ama yani üç yüz elli milyar dolarlık bir ekonomiden bahsediliyor iki bin yirmi bir yılı için. Yine bakıyoruz biz insanların, yani normal şartlarda insanların kendi gelirlerinin e, elde ettikleri ilk kaynak diyelim, ilk kaynakları neredeyse yüzde kırk dördü bu tip gelirlerden, hani proje bazlı gelirlerden, freelance gelirlerinden ya da bu servis odaklı Uber şoförlüğü gibi gelirlerden geldiğini görüyoruz.
Evet.
Yine bakıyoruz bu işi yapanlar, yani o serbest çalışanlar, bireysel olarak serbest çalışan bu kitle e, şunu söylüyor. Yani ben diyor bir daha kurumsala geçmem. Ben hayatımı bu şekilde devam ettireceğim. Hani bu anlamda neredeyse yüzde sekseni mutlu. Yani artık diyor ki full time, kurumsal bir dünyadan artık uzak çalışacağım. Kendi işimi ve deneyimlerim üzerinde ya da kendi vaktim üzerinde para kazanacağım diyor. Şimdi bunlar çok e, kritik e, değerler ve bu değerlerin her geçen gün aslında arttığından bahsediyoruz. Peki bu insanlar mesela neler yapıyor? Yani bu gig ekonomisi dediğimiz dünyada ne tip şeyler var? Biraz daha canlandıralım isterim. Çünkü kavramı ve gittiği yolu anlarsak o kadar iyi kendi business'ımızla da entegre edebiliriz. Kendi dünyamızda da çok daha iyi e, adapte edebiliriz.
Hı hı.
Bunu görüyorum ben. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Özellikle design dünyası ve teknoloji dünyası, yazılım dünyasında gig ekonomisi kavramından çokça bahsedebiliriz. Çünkü Payoneer diye bir firma var biliyorsunuz, fintech firması.
Tabii.
Onun yaptığı bir araştırmada şunu gözlemliyorlar. İnanılmaz bir şekilde freelancerlar gelirlerinin neredeyse yüzde otuzu, yüzde kırkını web ve grafik işlerinden sağlıyorlar. Yani web ve grafik işleri, web dizaynı, grafik dizayn işleri inanılmaz popüler. Sonra programlama geliyor, sonra I T geliyor. Ya bu şu demek oluyor.
Güzel. Güzel.
Bu, bu kişiler, evet abi.
Bunu... Hı hı. Pardon, bir sunum mu gösterecektin yoksa? Ha, yok, tamam.
Ee, sohbet olarak yani ben anlatıyorum, sen araya girebilirsin.
Ha, tamam, okey, okey. Tabii tabii, okey.
Böyle
Ee, yok, acaba sunum şeyi vermedik mi dedim. Tamam. Pardon, böldüm seni. Okey.
ha, yok yok ben hani genel hikayeyi ve şeyi anlatayım istedim özellikle.
Tamam.
Sunumlar zaten
Biliyorum. Biliyorum onu. Aha.
okeydi. Bu arada sen araya girebilirsin. Sorularınla ilgili mutlaka bekliyorum.
Tabii.
Şimdi şöyle bir dünya var günün sonunda. Ee, web ve grafik dünyası, I T dünyası, programlama dünyasının gig ekonomisinden beslenmesi şu demek aslında. Siz bugün şirket olarak dünyanın herhangi bir yerinde bir uzmana ulaşabilirsiniz artık. Bu uzmanla çalışabilirsiniz ve bu uzmanlar part-time çalışmaya, tek seferlik çalışmaya gönüllü, zorunlu değil.
Hı hı.
Bu insanlar gönüllü bekliyorlar ve size hizmet etmek için, size çözüm üretmek için bekliyorlar. Bunu bir kenarda tutalım. Çünkü uzaktan çalışmayla da bu çok ilişkili bir kavram. Sonra devam ediyoruz. Daha basit işler de var bu gig ekonomisi içerisinde. Nedir? Ya işte benim alışverişimi yapsın, getirsin. İşte benim ürünümü getirsin. Daha vakit odaklı, daha e, insan sermayesi odaklı işler de var. İşte bu ne yapıyor? Örnek veriyorum, Amerika'da Instacart var. Hani bugün Türkiye'de baktığımız zaman Getir Yemek Sepeti bile bu modelleri olabildiğince entegre etmeye çalışıyor. Nedir? Basit işler ama teknolojinin ve app yazılımının gelişmesiyle birlikte insanlar bu ekonomiye dahil olabiliyorlar. Çünkü teknoloji buna imkan veriyor ve şirketler de bu imkan dahilinde insanlara ulaşabiliyorlar. Ve ne oluyor? İnsan kaynağını zenginleştirebiliyorlar. Ve bu inanılmaz fırsatlar doğuruyor yeni nesil teknoloji şirketleri için. Özellikle servis bazlı teknoloji şirketleri için ve özellikle full time yanında çalıştırmak zorunda olmasını istemeyen, insan kaynağını bu şekilde değerlendirmek isteyen şirketler için inanılmaz fırsatlar barındırıyor. E yine bakıyorsunuz ki Uber örneğini vermiştim, işte Uber gibi, Lyft gibi e, firmaların en büyük yarattıkları dünyadaki o inovasyon bireyleri ekonomiye birer taksici olarak dahil etmeleri oldu. Yani bugün sizin kendi başınıza taksici olamadığınız dünyada arabanızla birlikte boş vakitlerinizde, hafta sonlarınızda taksici olarak çalışabilmenizi imkan veren altyapıyı sundukları için bu şirketler devasa şirketler oldu. Ve ne oldu? Hem şirketler büyüdü, bu gig ekonomisi mantığını business'larına entegre ettikleri için, hem de insanlar da ek gelir elde ettiler, yan gelirler elde ettiler. İki taraf da mutlu baktığımız zaman. Sonra devam ediyoruz. E bizim Türkiye'de de var mesela. Yani Armut nokta com'u biliyoruz değil mi? Ya dünyada bunun işte TaskRabbit gibi örnekleri var, farklı örnekleri var.
Tabii.
Yani şöyle basit bir örnek vereyim size.
Hı hı.
Siz bir yerde çalışıyorsunuz diyelim. Eminim ki Ikea'dan alışveriş yapmışsınızdır. Değil mi Alp? Sen de yapmışsındır eminim ki. Ben çok yaptım ve Ikea'dan <laughs> yaptığım alışverişler <laughs> yapmayan yoktur.
Ya, yapmayan pek yoktur herhalde.
Monte etmek gibi bir dünya var değil mi? Şimdi bu monte ettiğimiz dünyada artık bunun servisini eğer seviyorsanız bu işi başkalarına da yapabilirsiniz. Başkalarına da satabilirsiniz bu hizmetinizi.
Hı hı.
Dersiniz ki ya ben bundan çok hoşlanıyorum. Hafta sonları gideyim. Ee, insanların Ikea'dan aldıkları mobilyaları ben gideyim monte edeyim diyebileceğiniz artık platformlar var. Bu platformlar sizin yeteneklerinize göre, bilgi birikiminize göre, deneyiminize göre size inanılmaz iyi bir oyun alanı sunabiliyor.
Şimdi gig ekonomisi değil mi? Canlan, artık böyle hani canlanmaya başlıyor aslında farklı farklı örneklerle birlikte. Yani bunun öyle bir dünyası var ki artık aklımıza gelmeyen uzmanlıkların dahi bir yerlerde olduğunu bulabiliyoruz. Yani şöyle canlandıralım. Biz mesela gideceğiz işte üç D bilmem ne oyun yaptıracağız ya da üç D işte bir e, tasarım yaptıracağız, bir stand yaptıracağız. Türkiye'de o tip bir üç D çalışmasını yapan olmayabilir, bulamayabilirsiniz. Ama siz gidiyorsunuz, dönüyorsunuz, örnek veriyorum. Freelancer nokta com'a gidiyorsunuz, Upwork nokta com'a gidiyorsunuz ve oraya yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben şöyle bir işe ihtiyacım var ve ben bunu bulamıyorum. Ve bunu bilenler varsa gelsin diyorsunuz. Hop o gig ekonomisinde çalışan o insan kaynağı, o yetenekler tek tek sizi buluyor. Tık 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 anahtar kelimeler üzerinden ve siz bir bakmışsınız Türkiye'de ofisinizde oturuyorsunuz. Hindistan'dan, ondan sonra İngiltere'den, Amerika'dan, Brezilya'dan yetenekler sizi buluyor ve sizin işinizi çözmek için hazırda bekliyorlar. Bu, bu fırsatı bilmek zorundayız iş dünyasındaki kişiler olarak. İnanın bunu bilmediğimiz için çok uzun yollardan gidiyoruz. Çok paralar harcıyoruz. Ee, çokça vakit kaybediyoruz. Ama ne oldu?
Kesinlikle.
Yani Expert Ara mesela değil mi Alp? Sizin platformunuz.
Hı hı.
Yani şimdi bunu tamamıyla birebir çözmeye çalışıyor. Bir uzmanlık var. Buluşturuyor. Yani bir saat, örnek veriyorum. Bir saatte çözecek iş adam gidiyor üç gün uğraşıyor, beş gün uğraşıyor. Belki inanılmaz paralar harcıyor. Sizdeki bir uzmanla beraber bir saatte belki hallediyorlar işlerini. Yanlış mıyım?
Yo, tam olarak öyle. Yani bizi ge- e, gerek büyük fon e, şirketleri olsun, gerek e, büyük kurumsallar olsun çok önemli bir yatırım kararı verecek e, ve bunu bir saatlik bir uzmanlığa, dünyanın iki üç yerinden farklı uzmanlığa iki üç gün içinde bir saat konuşuyor. Bütün kararını ona göre şekillendiriyor. Yani e, şu anda bir işe alım süresi dokuz ay. E, Expertera gibi veyahut da X Y Z, işte farklı platformlar var. Değil mi? Freelancer nokta com'dan Roland'la konuştuk mesela, E M E A direktörü. E, yani orada uzmanlıklara ulaşmak, Armut dedin e, örneğin.
Hı hı.
Armut, yani eskiden bir nakliyeci bulmak ne kadar, ne kadar sürüyordu? Şu anda Ar-, Armut'a öğlen post ediyorsun.
İnanılmaz.
İki saat sonra elinin altında dört tane ratingi, review'su belli nakliyeci var. Yani bunu eğer iş dünyasında kullanmıyorsan, ki şu anda gig platformlarında dünyada e, çalışanların sayısı iki bin on dokuz sonunda, e, iki bin yirmi sayıları hala, e, işte S I A ve World Economic Forum yayınlayacak, e, yetmiş milyonun üzerindeydi. Yani muhtemelen şu anda yüz milyon, e, küsürlerdeyiz, e, dünyada ve bu da iş, iş gücü açısından şöyle bir şey demek Samet.
Kesinlikle.
Yani şu anda Rusya'dan büyük bir, e, iş gücü Aslında dünyada ve bunların arasında işte nakliyeciler de var, boyacılar da var, pilates hocaları da var, e, işte U I U X'çiler de var, sektör uzmanları da var. E, dünyanın en büyük beşinci ekonomisi olarak şu anda bu insanlar platformlarda uzmanlıklarını sadece kendi bölgesinde değil tüm dünyaya e, verebiliyorlar. Ve yani bunu kullanmıyor olmak demek dediğin gibi iş dünyasında aslında çok önemli bir şeyi. Ee, şöyle düşünelim, pandemi iki bin on dokuz, uzaktan çalışma. Aslında uzaktan çalışma ve bu Zoom, bunların hepsi mevcuttu değil mi? Ee, bunu yapan bazı firmalar çok önemli avantajlar sağlıyordu.
Evet, evet.
Şu anda yap, yapmıyor olanlar gerek yetenek anlamında gerek verimlilik anlamında ciddi şeyler kaybediyorlar. Bunun aynısı platformlar için de geçerli. İşte e, freelancer nokta com istatistikleri, dün Roland dedi ki pandemi sonrası sadece bu bölgeden, Türkiye'den yüz elli binin üzerinde e, freelancer, tabii bunların içinde tam zamanlı çalışanlar da var. E, ama işte moonlighting yapıyor, akşam yapıyor, bir saatlik yapıyor, birkaç saatlik işte tasarım işi yapıyor.
Evet.
yüz elli bin kişinin üzerinde e, freelancer ya da insan gücü şu an freelancer nokta com üzerinde örneğin e, mevcut. Yani bu platformları e, nasıl kullanacağımızı bilmemek, e, yani iş gücü açısından da değerlendirebiliriz. E, veyahut da kendi mahallende pazarı, e, barı, <laughs> marketi bilmemek gibi e, aynı iş gücünde de e, yani doğru olarak kullan, yani yeni iş gücünü inşa etmiyor oluyorsun ve ciddi avantaj kaybediyorsun.
Ba-
Artık bu avantaj sağlamak değil, avantaj kaybetme dönemine doğru geçiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani burada e, açıkçası e, anahtar bir kelime var. Hız. Üç harften oluşuyor bizim için ama inanılmaz inanılmaz önemli iş dünyası için.
Evet.
Aslında bu gig ekonomisinin yarattığı dünya, yarattığı modeller hız noktasında bize çok ciddi bir ivme katıyor. Bunu bir cebe koyalım.
Kesin, kesinlikle.
Şimdi bu bizim cebimizde.
Bununla, evet. Bununla ilgili bir tane bir şey gösterebilir miyim?
Tabii ki abi, tabii.
Geldiği için e, şu anda pardon şöyle bir slide'ı göstereceğim. Görüyor musunuz? Bu e, yeni bir e, B C G'de yaptı aslında bir araştırmadan.
Evet, evet.
İşte iç, e, recruitment altı ile dokuz ay sürerken freelancer kullanma e, işlerde altı gün. Bu hatta birçok platform için iki üç gün. Yani arada yüzde doksanın üzerinde hızda bir e, verim farkından bahsediyoruz platformlar adına. Bu e, tam önümdeydi. Başka bir konuyla ilgili konuşuyorduk bu session'da.
Çok iyi geldi ama. <laughs> Çok iyi denk geldi.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi işin o zaman biraz, pardon sesin gitti Alp.
Bu, hı hı. Ha, bu cepte diyordun e, hız konusu.
Ha, evet, ha, bu, bu, bu cepte. Şimdi biraz remote tarafını da bir hatırlayalım. Yani evet, herkes remote'u konuşuyor ama bu eksende biraz düşünelim istiyorum. Şimdi şöyle, e, geçenlerde Good Jobs'ın yaptığı bir araştırma vardı. Orada şunu söylüyor, artık kişinin nasıl dönüşümde olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki ya diyor artık diyor insanlar daha güçlü oldukları bir hayat istiyorlar. Yani kendi doğrularını yaşamak, daha özgüvenli, daha girişken olmak istiyor. Bu bir dönüşüm.
Sonra bakıyoruz insanlar daha mutlu olmak istiyorlar. Yani diyor ki yani sağlığımın değerini bilmeliyim. İşte ben diyor makine değilim, ben bir insanım vesaire vesaire. Yine bakıyoruz şöyle bir dünya var. Yani diyor ki artık hayatımı ertelemeyeceğim. Zamanın değerini bileceğim. İşte planlarımı hayata geçireceğim. Yani insanoğlu değişiyor. Yani bu pandemiyle beraber, bu gidişatla beraber insanoğlunun değişmesi aslında remote, yani bu uzaktan çalışmanın da sunduklarıyla paralel olmaya başladı.
Evet.
Ki yani yine yapılan araştırmalar şunları gösteriyor. Bakıyoruz böyle, diyor ki ya on kişiden dokuzu diyor artık kariyerini diyor remote, mümkünse remote devam etmek istiyor diyor. Yani inanılmaz böyle hani Inc'in yaptığı bir araştırma bu mesela.
Tam belirli, belirli bir bölümünü remote de, devam et, ettirmek istiyor remote olarak.
Heh, kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Ya da işte şey var, e, Forbes yapmıştı bir araştırma. Yani diyor ki Amerika'daki şirketlerin de yüzde ellisi diyor artık şey olacak. Yani ne derler, insan gücü olarak şeye dönecek. Uzaktan çalışmayı kullanacak diyor. Yüzde elli yani inanılmaz e, ciddi oranlar. Çünkü bakıyoruz ki remote tarafında insana şunu sağlıyor. Ya, diyor ki işte iş hayat dengesinde ben sana avantaj sağlıyorum diyor. Diyor ki işte seni daha özgür kılıyorum, daha mutlu kılıyorum. E, aileni ziyaret edebilirsin, işte çocuklarına ilgilenebilirsin, saatlerini ayarlayabilirsin vesaire vesaire. E bir yandan bakıyoruz diyor ki işte kendi sağlığına, din, dinçliğine vesaire dikkat edebilirsin.
Hı hı.
Şimdi ben buradaki değerlere baktığım zaman remote'un etkilediği değerlerle gig ekonomisinin yarattığı değerlerin örtüştüğü yerler var. Çok ciddi bir şekilde.
Kesinlikle. Aynen.
O serbest zaman, serbest yönetim, serbest meslek sahibi olmak.
Şu anda işte büyük istifadan bahsediyoruz. Dün hatta McKinsey sunumunda biraz bundan bahsettik. Ee, büyük istifa veyahut da bazıları ona büyük göç diyor. Ee, kimisi de büyük aydınlanma diyor. İşte şu senin mutlu olma e, ve e, şeye e, insanların farklı bir arayışı.
Hı, çok güzel.
Yani insanlar artık sadece e, iş güven, yani iş sayesinde sağladığı finansal güvenliği değil, e, farklı bir bağımsızlık alanı arıyor ve bu e, hem kendilerini keşif hem de lokasyon olarak bağımsızlığı da içeriyor. Aslında büyük istifa dediğimiz bu arayışın içinde e, insanların artık bunu yapabileceğini fark etmesi ve buna göre de işte McKinsey raporuna göre de, yani bu arada e, sadece Amerika değil Türkiye'de de ciddi bir e, sayılar aynısını gösteriyor. İşte gelecek üç altı ayda insanların yepyeni e, alanlara e, geçme, geçeceğini ya da geçmek istediğini gösteriyor. Aslında bunun bir sonucu keza yani gig değil de işte e, on-demand asset platformlara bakarsak Airbnb'nin şu an en hızlı artan alanı, işte önceki hafta açıkladılar, aylık kiralamalar.
Hı hı.
Türkiye'den geçen hafta işte misafir nokta com on beş milyon dolar değerlemeyle yatırım aldı.
Evet. Evet.
Bence yine çok önemli ve bu arada aynısını yapıyor. E, aslında bu trendin bir parçası, yani niye bir anda oldu bu? iki bin on dokuz olsa böyle bir artış olmayacaktı. Yani uzaktan çalışmayla e, aslında bütün bu noktaları birleştirdiğimizde e, yani bir şekilde e, oralara yani <laughs> yatırım yapacak birileri varsa tam zamanı, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
E, Bu artış devam edecek.
Çok doğru.
Çünkü digital nomadlara baktığımızda, yani Türkiye'de istatistiği yok ama e, işte freelancer nokta com'a yüz elli bin kişi gelmiş. E, digital nomadlar yedi milyondan on beş milyona çıkmış bir buçuk senede Amerika'dan. E, daha da artmaya devam edecek.
Evet.
E, aylık kiralamalar devam edecek. Yani lokasyon bağımsızlığı ve insanların işte kendi yakın alanlarına, belki çalıştığına daha yakın alanlarına bol seyahati e, devam edecek. Yani remote work aslında her şeyi kökten e, hızlı bir şekilde değiştirdi bunun adaptasyonu. E, bir sonraki aşaması da platformlarla onun bir araya gelmesi noktası.
Evet.
Hı hı.
Ya aslında ya o kadar böyle ne derler, heyecan da verici bir süreç. Yani bunu yakalamak zorundayız iş dünyasında. Çünkü bakıyorsun hani uzaktan çalışmayla ilgili hani araştırmalar var. İşte Stanford University diyor ki ya diyor biz diyor araştırdık diyor. İşte traditional yani geleneksel iş modelleriyle uzaktan çalışanlar diyor aynı diyor. Diyor. Hatta diyor, diyor ki şey uzaktan çalışanlar daha az hasta oluyor. <laughs> Hani baktığın zaman ya da evet evet <laughs> daha az hasta oluyor.
Öyle bir şey varmış. Bunu ilk kez duydum.
Bu çok enteresan yani. Herhalde o e, bulaşma durumu azalıyor bir şekilde oradaki e, artık Covid'le yaşayıp büyüdüğümüz için hani o öyle bir öyle bir şey de var.
Ha? Ha, doğru, doğru, doğru. Bir istatistik vardı. Güzel.
E, ondan sonra kediler çalışanın yorulma şeyi azalıyor vesaire o şirketle ilgili. Mesela bunlar çok değerli. E, o zaman biz uzaktan çalışmayla hani gig ekonomisini buluşturabileceğimiz yerleri bulmak zorundayız. Onun dışında bakıyorsunuz işte zaten e, maddi anlamda savingleri var. İşte çok kritik bir noktayı söyleyeceğim. Aslında bu gig ekonomisiyle remote'u da bağlayabileceğimiz, hani bizim de mesela Yolcu üç yüz altmışta yani yapmaya çalıştığımız şeyle de çok paralel. Yetenekleri en iyi şekilde bir içeride de tutabilmek ki bu biraz uzaktan çalışma avantajıyla bunu yaratabilmek ama bir yandan da gig platformları üzerinden de dünyanın en iyi yeteneklerini belki full time dahil edemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Farklı dinamikler olabiliyor.
Zaten etmeye de gerek yok. Aslında ilk başta bunu e, çözmek gerekiyor.
Çok güzel, <laughs> çok güzel söyledin. Kesinlikle çok güzel söyledin. Yani etmek de dediğin gibi gerek de yok birçok case'de zaten.
Evet.
Artık beyin öyle çalışmaya başlıyor çünkü. E, bu etme, bu gereklilik, gereksizlik dünyasında ama benim dünyadaki en iyi yeteneği de o işimle ilgili, problemimle ilgili dahil ettiğim zaman ben şirketime çok iyi bir ivme yaratabili-, katabiliyorum.
Hı hı.
Ama bu aslında yeni dünyanın bakış açısıyla olacak. Yani biz artık uzaktan insanlar verimli çalışabiliyor ve ben uzaktan çalıştığım insan benim illa full time artık çalışanım olmak zorunda değil. Part time, proje bazlı da bir network.
Hı.
Yani ben şirketlere şunu öneriyorum. Mutlaka çeşitli alanlarda dönemsel çalışabileceğiniz yetkin kadroları artık network'ünüze dahil edin. Bu kadrolarla iletişim, ilişki geliştirin.
Hı hı.
Onun dışında dünyanın işte TopTal gibi ya da işte Upwork gibi, Fiverr gibi, ninety nine Designs gibi çok farklı platformlar var. Bu platformlarla da e, angajmanınızı doğru sağlayın. Oralarda da üyeliklerinizi, bilinirliğinizi, belli company profillerinizi doğru sağlayın. Her ihtiyaçta illa full time LinkedIn'dan ilan çıkmamıza gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Gidip oradan da aslında proje için ilan çıkabiliriz.
Kesinlikle.
Artık bu bir ne derler way of thinking. Yani hani çünkü hep alıştığımız bir sistem var biliyorsun Alp. Hemen gidelim ya bu adam gerekiyor, bu adamla ilgili ilan çıkalım, departman kuralım, bilmem ne yapalım. Bu bizi yavaşlatıyor artık. Bu bir lüks oldu. Ee, o yüzden bu dünyayı da, yani gig ekonomisi dünyasını da artık o remote yaklaşımla beraber, çünkü artık şüphemiz yok. Bu insan ofise gelmesine gerek yok artık. Bunu anladık pandemide. Test ettik, onayladık. Gig ekonomisine bunu da dahil edelim diyorum. Ee, yirmi beş dakikada doluyor.
Aynen. Yani
İki konuyu da olabildiğince match edip anlatmaya çalıştım.
evet. Evet. Bu arada e, e, yine yorumlarda gelmiş İdil e, şöyle söylemiş İdil Tolun e, artık tam zamanlı istihdamında da çok sıkıntı var e, diyor. Yani e, dün aslında bu Roland'ın Roland'la da konuştuğumuz bir şeydi. Yani kurumların e, artık gerek işte e, yetkinlik, yetenek açığı diye bir şey var. Yani skills gap denen bir şey var Türkiye'de. Yetenek açığı oluyor herhalde. E, yani onu değerlendirmek için aslında aynı sürekli olarak aynı havuza değil de yani bütün dünyada farklı havuzları ve ona göre yetkinliklere bölerek e, aslında sadece e, yetenek değil e, işte belirli görevlere bölerek e, yönetmesi aslında bunun en kritik e, aşamalarından birisi oluyor. E, dediğin gibi süre biraz e, doldu geçiyor. Şunu da soracaktım. Yani Yolcu e, üç yüz altmışta kaç kişilik bir ekip aşağı yukarı? E,
Şu anda yüz elliyi geçen bir ekibimiz var ve tamam,
ve tam all remote galiba, değil mi?
evet, all remote.
Evet.
E, sadece ofisi e, kendi isteyenler, hani belli bir amaç için buluşmak isteyenler kullanıyor.
Güzel. Tek, tek ofis.
Dönemsel olarak toplu organizasyonlar yapıyoruz vesaire.
Harika. Güzel. Böyle devam edeceksiniz. Yani yüz elli aslında ciddi bir sayı. Türkiye'de all remote'un adapte olduğu en yüksek sayılardan biri, belki en yükseği bile olabilir. Nasıl geçiyor şu ana kadar ve böyle devam mı?
Açıkçası verimlilik noktasında çok iyi geçiyor. Onun dışında hani işe alımlar noktasında da tamamıyla bu sistemi yürütüyoruz. Online olarak işe alımları tamamıyla ilerletebiliyoruz. Ve, e, işin ne derler sosyalleşme boyutu, iletişim boyutunda da ek kurgularla, işte etkinliklerle vesaire insanların birbirini tanımasını, yüz yüze, yüz yüze birbirine bakmasını vesaire olabildiğince sağlayarak online dünyadaki entegrasyonu offline ile birleştirdiğimiz bir yöntem geliştirdik. Şu anda da bu anlamda açıkçası çok verimli gidiyor ve hiç şey düşünmedik yani. Ee, bununla ilgili farklı bir alternatif olabilir mi gibi bir düşüncemiz de yok. Bu şekilde devam edeceğiz görünüyor.
Çok iyi, çok iyi. Ee, Peki yani bu geçişten itibaren e, en büyük avantajını, yani çok hızlı böyle e, sen en büyük gördüğünüz avantaj, belki dezavantaj yönünde e, söyleyeceğim bir şey var mı? E, kapatmadan önce.
Açıkçası benim gördüğüm şu, insanlar daha çok performans odaklı yönetimi e, benimsemek durumunda olduğu bir dünyaya gittik.
Hı hı.
Yani yaptığı iş daha önde. Diğer iletişimsel boyutlar daha azaldığı için daha sonuç odaklı, daha e, çıktılar odaklı ve ona yönelik de bir takip, bir performans sistemi odaklı bir çalışmayı ister istemez motive etti bu süreç. E, bu da ger- ben açıkçası şunu görüyorum.
Kesin.
Yani remote gerçekten başarılı insanların başarıya hakkıyla ulaşabildiği ama bir başarısızlık durum varsa da bunu çok net bir şekilde yaşayabildiği ve karşısına alabildiği bir süreci e, sağladı. Bu anlamda da hani orada bir demokrasi de oluştu <laughs> diyebilirim belki.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, bugün sabah e, Ongun, e, OK, e, Twiser'ın kurucusu Ongun'la bir sohbetimiz vardı. Yani oturumlar çok güzel birbirine yakınsıyor. Yani Roland'la Freelancer nokta com ve e, senle konuştuklarımız bir yandan, e, McKinsey ile konuştuklarımız bir yandan da işte Ongun da O K R ve çalışanların kendi performansını e, yönetebiliyor olması ve çok daha dinamik bir şekilde takip edebiliyor olması ve O K R sisteminin buna etkilerinden bahsetti. E, aslında bunu da ka- e, kapatırken e, şu anda all remote olan, e, işte yüz elli aşkın çalışan olan bir firmanın bunu e, nasıl teyit ettiğini e, bir yandan da e, duymuş olduk. Samet, çok sağ ol, çok teşekkürler. E, görüşlerini bizle paylaştın.
Ben teşekkür ederim.
E, bizim için çok değerli oldu. yirmi beş dakika kısa oldu ama olsun. E, <laughs>
Evet. <laughs> Ama keyifli oldu. Ben çok keyif aldım.
evet.
Alp.
Evet. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Ee,